Minecraftevi.com ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün Batu ile birlikte yeni bir korku haritasıyla karşınızdayız. Area 51 oynuyoruz.
Evet. Şimdi abi. Nereden başlayacağız bakalım.
Dur. İlk önce biz buradaki ayarları yaptık. İngilizce, map İngilizce. Bu map'i oynamamızın sebebi aşırı derecede yorumlarda Area 51 dediniz. Değil mi?
Evet abi. Area 51. Yani çok istendi ama Türkçe map olmadığından biraz bazı şeyleri es geçeceğiz ama yine de yani o yarım İngilizcemizle bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız aynen.
Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi bundan sonra çekeceğimiz korku haritası neydi? Senin sürekli söylediğin.
Ha, Manastır'ı çekeceğiz bundan sonra.
Manastır'ı çekmemiz için bize en az bir 2000 like atmanız gerekiyor arkadaşlar.
2500 olursa daha iyidir hatta yani.
<laughs> Aynen.
2500 atın ki yani artık bir standart sayımız olsun. Tüm videolara o sayı geldikçe biz de diğer videoyu hemen atalım. Değil mi abi?
Aynen. Şuradaki ayarlar böyle şurada mevcut. Haritayı minecraftevi.com'dan indirebilirsiniz. Ayarları yaptık. Sadece burada en karamsar yapın diyor. Parlaklığı da %30'da ben bıraktım. Videoda HD izleyemeyen arkadaşlar da problem oluyormuş galiba. O yüzden.
Aynen. Gel bakalım abi.
Şimdi gel.
Bunu ne diyor?
İşte
Herobrine is coming for you. Ne demek istiyor? Sana doğru geliyor.
ya geliyor işte Herobrine sana. Bak geldi. Geldi gitti. Gel şimdi biz buradan başlıyoruz.
Allah.
İşte hazır mısınız diyor oynamaya.
Ha, hazırız abi.
Hazırız.
Ne diyor? Do you want to keep in Yes'i nasıl yapacağız?
Şöyle mi? Veya bir saniye. <laughs> Şunu demek istiyor.
Ha. Ne diyor abi? Bir daha bas şunu dur.
Anlamadım ki.
Ha.
Oh, düştüm ben bir yere sen.
Tamam. Ben de abi.
Bir saniye.
Ne oluyor be?
Allah. Aa, sakin.
Ne bağırdı öyle?
Kamera verdi bana.
Bende niye yok?
Bana gel, et de verdi. 10 tane.
Map tek kişilik olabilir abi.
Yok yok.
Kameradan bana da versene.
Al.
Ha, iki tane mi geldi sana?
Evet.
O zaman tamam.
Ha, kamerayı kafana tak.
Ah. <laughs>
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Abi ne yapalım? Şuradan gideceğiz herhalde.
İşte bir şeyler diyor.
Ne diyor?
<laughs> Anlamadığımız için.
Kapıda ne yazıyor şu an orada?
Sıfırda gel.
Ha şey abi. Bu 50. bölge galiba. 51. bölgeyi mi arayacağız?
Galiba. Anahtar var bir tane. Şurada bir şalter var. Basıyorum.
Bas abi.
Gel.
Chest'te bir kitap var. Evet.
Ne oldu?
Çok güzel. Al. Anlayabiliyorsan anla.
Şimdi diyor ki abi günü söylüyor işte 2013'ün 10. ayının 13. günü. Yani Ekim'in 13 Ekim. 13 Ekim 2013 günü saat 2:37 abi öğlen.
Hı hı.
Diyor ki biz burada uzaylıları arıyoruz diyor. Bak ne kadar güzel İngilizcem var lan. We found an alien.
Hı
Yani biz uzaylıları bulmaya çalışıyoruz.
hı.
Yalnız biz kilitli kaldık diyor. 52. odada ha, inşaat var diyor. Ha, yarın diyor abi şey olacaklarmış uzaylılar. Recon No mi ne olacaklarmış.
Tamam o zaman devam. Gel.
Hadi bakalım.
Anahtar var bir tane bende.
Hmm, geliyorum abi.
Gelsene. Gel.
Nasıl, ne anahtarı?
Bir tane anahtar çıktı şu ilk chest'te.
Bir şeyin anahtarı yazıyor mu üstünde?
Yok. Bak altta bir şeyler yazıyor. İnsanlar henüz gelmedi mi diyorlar. Anlamıyorum ki tam.
Değişik ya.
Şuradan gidemiyoruz.
Orada bariyer var abi.
Ben görmüyorum. Bende bariyer gözükmüyor.
Abi şey
Yani gözükmüyor. Tamam gel buradan. Şurada şey var. 52. oda. Hazır mısın?
giriyorum gir gir. Arkandaki hamam böceği de.
Şurada bir yer var. Ben chest'i alayım bence, sen bekle.
Kafalara ne olmuş ya? Çabuk gel abi. Bekletme beni bak.
Disk var. Bir de şey small flash diye bir şey var. Şunu al bakayım. Diski nerede?
Allah Allah. Nereye olabilir?
Diskin şuradan şey var. Kutu.
Today, the
Hmm.
Dur.
13th of October, time 2 o'clock. My name's Dr. Budio from Area 51, and today
Abi benim elimdeki hmm.
Ben doktor bir şey diyor.
I will do an autopsy on a live alien.
Al bakayım şunu. Bakayım.
I gave him an sedative so I can begin.
Allah belanı lan.
This is very good opportunity to prove what's happening in alien body.
Lan ne kadar dinlesek de anlamayacağız ki.
And
Tamam abi. Gel.
what? I give him an sedative. What? Help! Somebody help!
Genelde korku filmlerinde olan.
Aa sağda canımız mı var bizim?
Evet. Gel.
Devam et abi. Ne diyor? Ha, devam et abi. Devam etmeyelim diyor. Bak sesi biraz kısmam lazım benim ya.
Girelim mi?
Gir abi. Allah.
Sakin. Fuck mak diyor lan bu terbiyesiz.
What the fuck?
What the fuck?
Diyor.
Dur gel, şurada chest var. Bir şey yok. Galiba benim elimdeki anahtarla açıldı burası. Anahtarım gitti. Şurada bir chest vardı dur.
Ha, kapı var abi burada.
Dur dur var da şurada chest var.
Bir dakika abi, ben şu ayarı yapayım hemen.
Dur.
Sen etrafı bir kolaçan et.
Gidiyorum ediyorum.
Ben sesleri ayarlayacağım bir dakika. Çünkü karışmış birbirine sesler.
Bir tane daha o small flash'ten var. Bir de security card var. Bununla bir yere gireceğiz Batu.
Ha, giriş kartı gibi bir şey o zaman abi.
O zaman şurada var. Şurada var. Şuraya gireceğiz. Gel.
Bir dakika ben şunları ayarlayayım hemen abi.
Tamam.
Oyun donuyor, bir şey oluyor ya. Sen olduğun yerdesin değil mi?
Hı hı.
Tamam abi bekle.
Şurada bir yer var. Oraya da gidelim o zaman. Burada bir chest var. Kitap var ve yine small flash'lerle bir şey yapacağız anladığım kadarıyla. 1989'da biz Found and Alien Ship Very Good Day for güzel günlerdi işte.
Ha,
Ne al bakayım.
bana da atsana be abi. Ne diyor? Ha tamam abi. Diyor ki biz 1989'da uzaylı gemisi. Ne var ha?
Gel gel gel, kapı açıldı. Gel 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 gel.
Aa bana şey geldi abi.
Çabuk gel şuraya.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
La dön oradan.
Neredesin abi?
La oğlum diğer kapı var ya. La oğlum gel, tamam doğru geliyorsun.
Ha tamam tamam gördüm.
Emre kartı görünce direkt açtık.
Aa bende de var o karttan.
Sana mı gel? Dur dur, onu okutma bir yere gel. Şurada da var gel.
Benim elime sonradan geldi.
Al.
Ha
Açıldı.
gir bakayım. Çok değişik. Bu arada Area 51 şey arkadaşlar, bilmeyen varsa anlatalım abi böyle az buçuk.
Amerika'daki şey mi?
Aha, Amerika'da gizli tutulan bir bölge. Yani işte alt katı uzaylılar muzaylılar falan varmış. Amerika'nın gizli tuttuğu bir yer.
Şurayı da bir aç.
Ha,
Yine şu small flash'ten gel. Buraya.
şu kamera olayı çok güzel gözüküyor aslında ama.
Bir şey geldi.
Oyunum takıldı geldikten sonra da. Ne diyor? I, P, J, K.
Yine kart çıktı.
Abi
Bir şey, gel gel.
kafanın yanında kamera var. Aynı yerde çıkmadık. Aa,
Tamam aldık oradaki kartları işte.
yürü abi.
Bu arada videoyu dik başlıyorum. Ondan sonra böyle küçülüp kalıyorum korkuda.
Harbiden ha. Ben de aşağı doğru inmeye başladım yavaş yavaş.
Ya. Şimdi buradan mı gideceğim? Yani buradan gel gel buraya şimdi.
Ha, şuraya girdik aynen. Sol.
Dur ilk önce şuradaki bence şeylere bakalım.
Gel sen oraya bak, ben buraya bakayım.
Yine şu small flash'ten.
Aa anahtar çıktı bana.
Aa süper. Tamam. Ha, dur. Dur dur.
Gel abi.
Açtı.
Ha, bu storage flash ne işe yarıyor acaba abi? Bir şey pat.
Karanlıkta şey yapıyor oğlum, boşuna harcama, 4 tane var bende.
Ha. Işık abi bu. Harcama aynen.
Bu sesler ne lan?
Vallahi abi çok garip ya.
Şurada Herobrine var.
Ya ne oluyor lan, canım gidiyor. Abi canım gidiyor.
Benim de dur, et var, et var.
Ama rejenleniyor sürekli.
Öldürmüyor.
Şimdi ne dedi altta?
55 oldu canı.
Abi dedi ki kan diyor.
Kan diyor. <laughs> Aynı anda.
<laughs> Follow, takip edin mi diyor. Takip etmelisiniz mi diyor. Şu an nereye gideceğiz? Aa, bende anahtar vardı.
Aynen şu aç.
Şurayı mı açalım?
Dene.
Storage key diyor ama. Storage diye bir şey var mı burada?
Yok.
O zaman burayı açıyorum. Açılmıyor abi.
Aa, açıldı.
Kilit diyor.
Look it diyor. Ha.
Şuna bakalım. Çık abi oradan. Buraya da açılmıyor.
Şeyler de açmıyor. Şu yere mi gideceğiz acaba şuraya? Gel bir.
Geliyorum abi. Storage geri gitmeyeceğiz ya.
Şurada da var ha, kilitli yer.
Aa, çık bakayım abi. Yok. Anahtarı yani koyacak bir yerimiz yok ki abi. Elimde yani duruyor öylece.
Bende vardı da gitti o. Dur bir şuralar
Ben chest'ten buldum abi bunu. Yürü bakayım. Burada kilitli bir yer var mıydı?
bakacağız.
Sen oradasın. Allah Allah.
İngilizce olmasa neyse anlayacağız da.
Abi İngilizce olmasa da şu anahtarın bir yeri açması lazım yani.
Tamam da yani tam olarak senaryoyu anlayacağız. Direkten yapıyorum kork diye. Blok kırmak yasak. Şuralar nasıl geçiş yapacağız? Şuralar
Kan izini takip etme diyor yoksa.
tamam.
Bir dakika. Şununla şunu açmamız lazım. Locket'ı nasıl yazdı? Ha bak yine yazdı.
Gel gel, şurada bir chest var. Ha, iki tane şey varmış.
Aa.
Işıktan var.
O zaman chest var ya etrafta. Gez abi gez.
Bu her şeyde kilitleniyor ya.
Anahtarı ne yapacağım ben onu anlamadım. Acaba bir tuşla muşla mı yapacağız?
Bir tarafımıza şey yapmak için vermedi.
Şöyle atayım yo.
Allah Allah. Storage, storage, storage. Nerenin anahtarı abi bu ya?
Bulacağız.
Geri mi gitsek?
Yani nereye gidebiliriz ki en fazla?
Şurası da kilitli. Senin elinde bir şey var mı abi? Envanterine de bak.
Ya etle birlikte sadece şunlar var.
Bende, bende yok hiçbir şey aynen. Bakalım başka bir kapı olabilir.
Almadığımız bir şey mi var?
Biz buradan mı geldik?
Aa yok. Galiba buradan gel. Şurayı dene anahtar. Ha, George al al.
Ah tamam. Anahtar benim elimden gitti sana geldi.
Gel gel. Gel. Yok gitti anahtar. Diyorum ya girdiğin zaman anahtarı. Dur dur sakin ol, chest var. Yine yazı var ve yine anahtar var.
Tamam abi o da galiba şeyin.
Al, oku.
Anahtarın üstünde ne yazıyor?
Anahtarın üstünde şey 54. sıfırdan.
Heh 54 öbür tarafta işte.
Tamam gel.
Bak diyor abi bir dakika okuyayım. Eğer diyor işte burada okuyorsan diyor bunu. Araya 51 ha, ha tamam. Ama hızlı ol diyor.
O zaman hızlı gel.
Yürüyeyim.
Dur. Şurası 52. Biz 54'e geri mi gideceğiz?
Devam et devam et. Devam et.
Dur.
51.
Oğlum dur, önümden çık zaten. Şey gel.
Bu ne lan?
Nereye gidiyorsun? Oğlum gel, kaybetme yine beni gel.
Yok abi.
Şurası gel. <laughs> Allah belanı versin Batu. <laughs> Bot zaten tırsıyorum diyorum sana. Öyle korkak değilim de ama bir anda oyuna kaptırdığım zaman kendimi yapma şunu.
<laughs> Abi özürlü gibi duruyorsun yemin ediyorum şu an.
Kafamdan dolayı değil mi? Sen de öyle. <laughs> Az önce gel 54 burası gel.
<laughs> Girelim. Aha.
Gel.
Sistemi güzel yapmışlar ama. Aç chest aç. Heh, Met diyor.
Sen oraya aç.
Diyor ki
Aa gel şuraya yine açıldı.
tamam abi.
Gel. Hazır mısın? Arkam bakarak gidiyorum korkmamak için.
Yok abi.
Herobrine var burada.
Anam bu ne? Yavaşladık.
Yani ondan korkacak değiliz.
Yani.
Small flash'ler ve bir de meşaleler var. Ne diyor? You are next geç diyor. Burayı geç. Sen geç diyor.
Devam et abi.
Gel şuradan çıkacağız.
Gel. Bu ne? Ne lan?
Ben yaptım, ben yaptım.
Işık gördüm. 65 Sibel ne yazıyor burada? Aa 68. SB'nin anahtarı.
Tamam.
Burası ne abi? 65.
Abi de çok korkarsınız diyorlardı lan.
Abi bu korkudan çok böyle senaryolu bir şey ya.
Aynen gel.
Yap et falan diyor ya yani. Ya Herobrine'dan çok korkan bir insan değiliz. Buradan ne çıktı?
Herobrine'den korksaydık Minecraft oynamazdık. Burada.
Oy!
Ne oldu?
Senin lafına uğu dedim işte. Burada bir şey yok. Kafalı, kanlı kafalar var.
Aa, üçüncü şeyi istiyor. Kartı istiyor.
Artık ikinciler yemiyor o zaman burada.
Aynen.
Ya bu anahtar...
Şimdi şu ileride arayacağız, gel.
Bu anahtarla büyük ihtimal bir yeri açacağız. Gel.
Oradan da kart alacağız.
Aa, bu ne? 66. 66'nın içinde olabilir. Dur bakayım. Flash çıktı buradan. Aa, buraya gitmedik abi. Gel. Buraya da üçüncü şey isteyecek. Aha. Unlocked dedi.
Tamam, bendeki 2 numaralı kart 7.
Ha. Bir de şurada bir şey var abi. Bir dakika. Bekle beni orada.
Altta da var. Bunun altı da var.
68 bak. Buraya. Heh, gel gel. Şuraya gidelim de ondan sonra.
Kapı kilitli. Oğlum bekle ya.
Chest boş.
Burada da var, double chest var.
Chest.
Kart var.
Ah.
3 numaralı kart burada.
Kartuş tamam. Tamamdır.
Dur, şu altta da yer var.
Aa, ben de gördüm onu, fark ettim.
Ama gitsek mi gitmesek mi?
Gittim abi ben, chest var. Bir dakika sen gelme diyecektim, geldin. Bir kitap çıktı, bir sürü de şey çıktı.
Ne oldu?
Flash. Tekrar yukarı çıkacağız galiba buradan.
Gel. Tamam işte. İyi, buraları iyi bağlamışlar, gel.
Harbiden ha. Tamam et.
Şimdi burada. İlk önce bence aşağı gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, gel.
Tamam. İn.
Bir şey yok aşağıdan. Chest var. İki tane yine small flash var.
Tamam, yukarı çıkacağız o zaman yani.
15 tane oldu bende.
Bende de 11 abi.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Allah belanı versin seni ya. Kafamdaki şey gitti. Niye öyle oldu ya?
Bende de gitti. Yavaşlık verdi bize. Çıkalım mı?
Öldürmezsem ipneyim lan. Öldürmezsem ipneyim lan.
Kitap var. Okuyorum. İşte yine tarih veriyor. Mart'ın 11'inde biz kötü kötü gündü işte. Mutlu olmak mı istiyorlar? Fakat bugün mutluyuz fakat I don't.
Abi ya.
Know neydi ya? Know yok.
Bilmiyorum ki abi ya. Ah.
Biz işte o tarihte aha.
Bana mı attın kitabı?
O tarihte mutsuzluk, bu tarihte mutluluk.
I don't know. Abi diyor işte. Boş ver.
Tamam, gel.
<laughs> Senaryoya gidelim. Kameraya takalım mı tekrar?
Gelmedi ki bana.
Benim elime geldi abi.
Bana gitti. Kaç tane geldi?
Bir tane.
İyi, tak devam et.
Ama bence Herobrine izlemesini istemedi. Bak orada dedi ki bize. İşte beni izlemeyin mi ne öyle bir şey dedi. Kameramızı çıkardı herhalde. Nereye gideceğiz?
Devam edeceğiz aramaya.
Tamam hadi bakalım. Bir anahtar manahtar yok değil mi sende?
Bu altı aldık ya.
Dur bakayım abi.
Sen burada eski skinine geri mi döndün?
Hmm.
Artık karar veremiyor adam.
Ama hepsi güzel.
Gel. Kart 3 diyor.
Stres.
Ha, burası.
Kart number 2 var bende abi şu an.
Bende de number 1 var. 1 ve 3.
3 var mı sende? Ha, burayı açmışız, tamam. Burayı da açtık.
Evet.
Şurada bir yer var. Gel bakayım, biz buraya gitmedik galiba.
Gittik ya. Aşağı inmedik mi oradan? Evet geldik buraya.
Hayır.
Geldik. Oğlum aşağı buradan indik de bak açtık buralarda.
Hmm.
Kafalar var.
Aha burada şey Ah tamam tamam tamam.
Ha tamam doğru burası.
Gel. Basıyorum.
Dur dur. Bas. Asansör bu galiba.
Asansör bence de. Aynen. Ne oluyor?
Sesleri iyi yapmışlar. Ne oldu lan?
Ne oluyor? Ananı sikeyim, etrafa bak.
Herobrine. Ne oluyor ya? Zehir verdi. Bulantı var. İki tane small flesh var. Bir tane daha small flesh var.
Abi burası bizim geldiğimiz yer. Mi?
Aa dur. Bak. Gel.
RZ
Anahtar var. Secret key'in anahtarı. Gizli yerin anahtarı ya. Gizli anahtar diyor.
soldaki ne? Sağdaki ne?
Şuraya da gel.
Bekle abi Allah aşkına.
Chest. Yani bir tane daha anahtar. Şu diğer o.
Bence şuranın lan, gel gel.
Aynen 102 diyor.
Şunun abi 102.
Aynen. Yine
Burada small flash'ler var.
gel.
104 açık zaten.
Yine anahtar var.
Çok bulmacalı ha. O da şunun herhalde.
Hollow 2 diyor.
Bu olabilir mi?
Evet.
Bunu nasıl okuyayım ya? Orada ne var? Turn close.
What is...
Kapalı diyor. Turn close.
Arkamda!
Sikerim. Abi korkar. Ne olur.
Dur vurma. Vurma geliyor bize geliyor lan bize geliyor. Ne yapacağız? Bakma bakma.
Hadi <gasps> sikerim. Amına koyarım seni.
Bak kamera geri geldi. Tak tak tak. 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 Ne diyor burada?
Zehir de bir geçmedi bunun ya.
Şöyle bir ilerleyelim.
Oha, 27 dakika yavaşlık verdi bize.
Hadi be.
Dalga mı geçiyor?
Batu. Tırsıyorum ben.
Abi şu an asıl yani şu an korkmaya başladım ben. Elektriği açayım mı şunu? Dur.
Bende de 22 tane var. Burası zaten geldiğimiz yer ya.
Abi, ama dedik kapalı geri dön dedi. Ne diyor?
Exit diyor. Geri git çıkışa. Şimdi harbi tırsıyorum.
Buraya bir şey mi atacağız acaba?
Huni.
Aha gel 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 gel.
Dur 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 bekle, göremiyorum seni ha. Yan yana gidiyoruz.
Ateş var.
Çok karanlık oldu lan.
Allah.
Dur dur, ne oldu?
Bir şey yok abi. Önden sen git ya.
Harita geldi bana. Batu kayıttayım ben. Sen kayıtta mısın?
Ben de kayıttayım.
<laughs> Rek yazıyor yani.
<laughs> Rek.
Tabi onları göremeyecekler ama. Buralara şey gelecek ya facecam'de.
Aa harbiden facecam'i sağ ve sol alta mı koysak acaba?
O zaman el gözükmüyor diye laf ediyorlar.
Ama ya. Senin ya. Yapacağın işi sikeyim senin ya.
Bir dur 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 dur, kaybolma. Bir anda çıktı lan karşıma.
Ya biz hastayız. Amına koyayım ki hastayız. Ruh hastasıyız ya.
<laughs> Hangi akılla çekiyoruz biz bunları? Gel yavaş yavaş.
Ya ciddi söyleyeyim. Ben en az böyle tepki verdiğim map bu map ama
En çok korktum da bu beni.
ya ama yani korkunç. Harbiden korkunç.
Yanımdan gel de sen de kork lan. Hep ben korkuyorum.
Allah!
Yürü git lan. Şimdi korkma.
Korkmadı ya. Zaten koşamıyoruz abi şu an.
Shift'e basarak gidiyorum ben bir de. Karanlık yapması kötü oldu ya. Gel gel önden sen. Git. Lan yine verdi. Gel yürü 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 yürü. Ananı ya. Üf.
<laughs> Aynı yerde iki kez.
Batu neredesin? Arkam bak. Şu kesin burada çıkacak. Çıkmadı.
Ya çık bari öldür bir şey yap amına koyayım.
Ne diyor? Light diyor.
Niye çıkıp
I see diyor. Light diyor. Beni ışıkla görebilirsin.
Aa.
Koşun diyor şimdi diyor.
Evet. Koşmalısın diyor abi. Hareket etmelisin. Koş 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 koş.
Koş zıpla.
Düz mü gideyim?
Ne bileyim.
Kaçıyoruz işte.
Abi sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ. Gidiyorum oraya.
Buralardan gidilmiyor. Blok var. Ha oradan oradan aynen.
Kaçtık mı?
Evet.
Arabalar var. Abi araya 51. Şurayı son bir kez çek. Çünkü gizli tutuyorlar ya.
Ha kapı. Aa.
Ananı. Tuzakta tuttu lan bizi.
Help me diyor. Aa evet. Yardım edin diyor.
Şu arabalardakiler mi yardım edecek?
Lütfen yardım edin. Lan yardım edin. Help me help.
Allah.
Türküz biz. Abi vurma bana canım. No diyor, yardım edemem. Konuş diyor hakkında biraz diyor. Tell me konuş diyor. Hayır şimdi değil. Bana yardım et. Bana yardım et. Seni kahrolası pislik. Hayır hayır olamaz, geberiyorum. Hayır. Lütfen hayır hayır.
Abi biz nasıl çıkacağız buradan? Lütfen beni ateş ettiler.
Dur dur dur. Aha. Aa ateş saldırı yapıyorlar. Kaç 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 kaç.
Ateş ettiler.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Aa öldük lan. Yeniden doğduk.
Öldürdüler. Ben neredeyim?
Biz ne? Aa öldü. Öbür dünyaya gittik lan.
Ananı satayım. İleride ne var?
Vay bunun hikaye süper lan.
Evet arkadaşlar şu an öbür dünyadayız.
Bir rüyadayız. Dur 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 rüyadaymışız. Fakat neredeyim ben şimdi?
Allah belanı versin, abine geliyor. Abine geliyor. Allah belanı versin, ne geliyor?
Nereden? Görmüyor musun ben? O ne diyor?
Görmüyor mu etrafında dolaş?
Oo, bir tane gördüm. Oğlum sen görüş mesafeni kaç yaptı?
Abi şu an etrafımızda şey dolaşıyor.
Evet tamam o bir tane var.
İki tiny.
Ne oldu lan? Bitti mi yine?
Hayır abi. Neredesin?
That's for playing diyor.
Thanks for playing. Tamam. Oynadığınız için teşekkürler.
İyi gece iyi uykular diyor.
Ha.
Bu muydu?
Do you want to
Bastım onu. Neyse. Bitirelim Batu.
Tamam abi. Bir şeyler duyuyorum hala alttan.
Yine korkutmaya çalışıyor gerizekalı.
Herobrine çıkıyor ama çocuk.
Ananı la. Ya üf, sonunda da korkutmaya Teşekkürler oynadığın için. Adam mısın ya? Game mode vermiş işte şey için.
Aynen.
Yani haritayı gezmek için.
Dolaşmak için.
Yani tam bir korku haritası değildi.
Evet. Bence de yani tam böyle korku türü bir harita değildi. Ama yani yine de böyle aksiyon vardı.
Yani sadece Türklere göre şey neydi onun adı, bana göre fark. Türkler güzel korkutma yapıyor.
Aynen.
Senaryoyu bu kadar güzel yapamıyor, hazırlayamıyor.
Evet. Eğer Türkler şöyle senaryoda bir map yapsa var ya, dünyanın en iyi map'i olur. Aynen.
Ben kat kat daha güzel yaparız. Aynen. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Yani buna like atmayı unutmayın. Like atın. <laughs> Hadi görüşürüz.